Amine validemiz diyor ki, ben Muhammed oğluma sallallahu aleyhi ve sellem hamile kaldığımı fark etmedim. Çünkü ne ağrı çektim, ne sancı çektim. Diğer hamile kadınların çektiği şeyleri çekmedim. Ancak adet görmedim. Adet görmedim. Aman aman, kaldı, kaldı. Ben su lazım değil, ben alırım. Evet, adet görmedim diyor. O zaman anladım ki herhalde hamileyim. Ben hamileyken bir nur gördüm. Doğu ile batı arası aydınlandı. Şam-ı Şerif'teki, Busra'daki köşkleri gördüm. Birinci ayda uzun bir adam gördüm. Rüyasında görüyor. Bana dedi ki ebşiri fakat hamelti bi seyyidil murselin. Sevinebilirsin. Gönderilenlerin efendisine hamilesin. Dedim sen kimsin? Dedi babası Adem'im. Bu çok meşhurdur. İkinci ayda birisi geldi dedi ebşiri fakat hamelti bi seyyidil evveline vel ahirin. Öncekilerin sonrakilerin efendisine yüklendin. Müjdeler olsun. Dedim sen kimsin? Dedi Şiz aleyhisselam. Şiz Adem aleyhisselamın sulbünden oğludur. Büyük peygamberlerden suhuf sahibi. Üçüncü ayda birisi geldi. Ebşiri fakat hamelti bin nebiyyil kerim. Sevinebilirsin. Çok şerefli bir peygambere hamilesin. Bu nasıl anne ya? Nasıl anne ya? Ne büyük anne. Dedim sen kimsin? Dedi Nuh peygamberim. Bütün peygamberler onu bekliyor. Dördüncü ayda birisi geldi. Ebşiri fakat hamelti bis seyyidi şerif ve nebiyyil afif. Şerefli seyyid ve iffetli nebiye hamilesin. Dedim sen kimsin? İdris nebiyim. Beşinci ayda gelen ebşiri hamelti bis seyyidil beşer. Beşerin efendisine hamilesin. Sevinebilirsin. Dedim sen kimsin? Dedi Hud nebiyim. Altıncı ayda gelen dedi fakat ebşiri fakat hamelti bin nebiyyil Haşimi. Haşimoğullarının peygamberi ne hamilesin, müjdeler olsun. Dedim sen kimsin? Dedi İbrahim'im. Yedinci ayda gelen dedi ebşiri fakat hamelti bi habibi rabbil alemin. Alemlerin Rabbinin sevgilisine hamilesin. Bu nasıl bir şeydir? Kim anlatabilir ya? Ne mümkün vasfolunmak ol Habibi. Ana vassaf hemen Allah garibi. İsmet babamız Kaddesallahu aleyhi ve sellem. Ne güzel şey. Onu diyor ancak Allah Celle Celaluhu ona verdiği sıfatları en iyi o bildiği için o tarif edebilir. Biz ki biz diyor o sevgiliyi tarif edebileceğiz. Sen kimsin dedi. Ben İsmail peygamberim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dedesi. 8. ayda bir zat geldi. Dedi ebşiri fakat hamelti bi hatemin nebiyyin. Peygamberlerin sonuncusu ve damgası mührü olan zata hamilesin. Müjdeler olsun. Dedim sen kimsin? Dedi ben Musa aleyhisselam. Tabii Musa'yım diyor.
9. ayda gelen ismini de verdi. Dedi ki ebşiri, müjdelenebilirsin. Fakat hamelti bi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Kainatın efendisi Muhammed Mustafa'ya sallallahu teala aleyhi ve sellem hamilesin. Dedim sen kimsin? Dedi ben İsa'yım. Bütün peygamberler geldiler, müjdelediler. Bu arada 4. ayda babası Abdullah Efendimiz 25 yaşındayken vefat etti. Medine'de defnedildi. Melekler dediler, Rabbuna bakiye nebüke yetimen. Peygamberin yetim kaldı ya Rabbi dediler. Mevla buyurdu ki ene veliyuhu ve hafizuh. Onun sahibi benim, koruyucusu benim. Benden başka kimseye minnetim udanası olmasın diye anasını da alacağım, babasını da alacağım, ben yetiştireceğim dedi. Bu yetimlikte de böyle bir sır vardır. Yani Mevla'nın özel himayesine dahil oluyor. Amine validemiz anlatıyor. فَلَمَّا كَانَتْ لَيْلَةُ الْوِلَادَةِ, doğum gecesi olduğu zaman ve leyletül isneyn, pazartesi gecesi, مَا fecri, tam bir saat kala derken işte imsak doğmasına yakın diyelim. İmsak doğmasına yakın. O bir saat, tam bir saat kala dersek herkes onu tutturur, ne isterse kabul olur. Yine orada bir gizleme var. Hani Buhari hadisinde ne diyor? İnne fil-leyl lesa'aten. Gecede bir an var. O 60 dakika değil. Her gece bir an var. Bir Müslüman ne istese mutlaka alır. Her gece var. Kadir gecesi şartı yok. Bu Buhari'dir. İşte o an ne zaman? İmsağa çok yakın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tam doğduğu an işte. Onu tutturmak meselesi. Son bir saat kala meşgul olursan mutlaka tutar. Bir saat de çok uzun bir zaman değil yani zikir için ve dua için. Evet. Râitu cemaaten. Bir cemaat gördüm. Meleklerden geliyor. Kad nezelû mines semâ. Gökten indiler. Kim anlatıyor? Amine validemiz. Ya bu hangi kitapta yazıyor? Ya bu hadisler Ebu Nuaym büyük muhaddistir. Hadis hafızıdır. Ebu Nuaym'ın Hilyetül Evliya sahibi. Delailün Nübüvve isimli eserinde var. Ben gördüm. İbn-i Sa'd'ın tabakatında bu rivayetler var. Sübülül Hüda ve Raşad İmam Salihi'nin, İmam Şami'nin eserinde var. Mevahib-i Ledünniye'de Zürkani'nin eserinde var. Yusuf-u Nebani'nin bütün eserlerinde var. İbn Hacer Heytemi'nin bütün... Tanıdın mı? İsimlerden bir şey anladın mı? Yok. Ne kaynak soruyorsun?
Adama kaynağı söylüyorsun, o ne diyor? İşte pirenin anası, ben sana ne anlatayım arkadaş? Kaynaktan haberin yok. Mevahib-i Ledünniye ne demek yani? Bir şey bilmiyorsun, bana kaynak soruyorsun. İnternete girmiş, İslamoğlucu bilmem neci, kaynak zayıf, kaynak uydurma. Ya sen ne biliyorsun? Kaynağın adını bilmiyorsun. Sana kim söyledi bunları ya? Şifa-i Şerif'ten haberin yok. Derdine devadan haberin yok. O dinlediğin hocalarda hiçbir şifa yok, hiçbir deva yok, hiçbir ilim yok. Mevlid gecesinde anlat desen ne anlatır onlar? Ne anlatabilir? Sermayesi ne? Ben sana 5 gün sıralı konuşabilirim, 10 gün sıralı konuşabilirim. Neden? Malzemem var. Kütüphane var arkada. Adam duvara dayanarak konuşuyor. Kitaba dayanarak konuşmuyor ki. Bunlar Kur'an'ı bile inkara başladı. Ayetleri inkara başladı ya. Siz bırakın bu hurafecileri. Esas hurafeciler onlar. Doğru hidayet burada. Ruhul Beyan sahipleri. Ondan sonra, tabii ben ondan çok eskilerden okuyorum yani. Ruhul Beyan daha 300 senelik. Benim dediğim Ebu Nuaym 900 senelik, 1000 senelik eserler, kaynak eserler bunlar. Amine validemiz o rivayeti Delail-ü Nübüvve'de var. Muhaddistir o. Şimdi mesela Mevlid'i beğenmezsin. Mevlid. Bizim Süleyman Çelebi, Allah kabrini nur etsin. Süleyman Çelebi Mevlid'i niye yazdı? Mustafa İslamoğlu gibi biri çıkmış, Bursa'da vaaz ediyor. Osmanlı döneminde. Bursa Ulu Cami'de dedi ki, Süleyman Çelebi de Ulu Cami'nin imamı o dönemde. Vaiz çıktı dedi ki, demek ki bunlar nevzuhur değil, geride de var bu tipler. Peygamberimiz dedi, öbür peygamberlerden üstün değil, hepsi eşittir. Yahu neymiş? La nüferriku beyne ahadin min rusulih. Peygamberlerin arasını ayırmayız. Yahu imanda ayırmayız. Fazilet, tilke rusulü faddalna ba'dahum ala ba'd. Peygamberlerin kimini kiminden üstün ettim diyor. O da ayet. O madem üstün edilen var, Efendimiz en başta gelmesi gerekiyor sallallahu aleyhi ve sellem. Hiçbirini üstün etmedim deseydi anlardık. Kimini kiminden üstün ettik diyor. Ve lekad faddalna ba'dan nebiyyine ala ba'din ve ateyna Davud'e zebura. Nebilerden kimini kiminden üstün ettik, Davud'a da zebur verdik diyor. Bize de Kur'an verdi en büyüğü. Nasıl üstün olmuyor? Süleyman Çelebi Hazretleri buna reddiye yapmak için, bu hocayı çürütmek için bu mevlidi yazmıştır. Yani ne büyük bir eser bıraktı değil mi? 400 senedir dillerden düşmüyor. Türkçe mevlid dediğin zaman ondan muhteşem yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rüyasına girdi de ne dedi ona? Ey Süleyman dedi, sanki Miraç'ta benimle berabermişsin gibi o yolları öyle nasıl tarif etti de. Sanki beraber miydik dedi ya. Süleyman Çelebi de kafadan atmadı ki, hadis rivayetlerine baktım. O Miraç Bahri'ni öyle yazdı. Mevlüt'te de şimdi geliyor. Mesela şu dediklerimizi. Bir cemaat gökten indiler. Ve ma'hum selâsetü âlâm. Bir, üç tane beyaz sancak getirdiler. Ferakezu alemen alâ zahril Kâbe. Amine validemizin kendi sözleri bunlar, beyanları. Ya doğurandan iyi mi bileceksin arkadaş? Doğuran diyor ki ben böyle yaşadım diyor. Bunlar diyorlar ki yaşamadım. Ne cahil adamlar. Bir sancağı Kabe'nin üstüne diktiler. Bir sancağı getirdiler, benim evimin üstüne diktiler. Şimdi biliyorsunuz Vehhabiler her yeri yıktılar. Kral Fehd yine Allah rahmet etsin diyelim Kral Fehd'e. Tam orayı da yıkma kararı vardı. Kral Fehd biraz bizdeki Özal modeliydi. Oradaki Özal gibi derlerdi ona. O orada bir şey çekti. Ne diyeyim sana? Efendim, Vehhabileri durdurmak için duydum, duymadım meselesiyle o arada dedi kitaplık yapalım, kitap koyalım falan, yıkımı durdurdu. Onun için şu anda hala duruyor yer olarak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in doğduğu ev kütüphanedir şu an. Yer olarak duruyor. Allah kıyamete kadar yerini muhafaza eylesin. Amin. Evimin üstüne bir sancak diktiler. Bir sancak da nereye diktiler? Mescid-i Aksa'ya diktiler. Annesi nerede? Mekke'deki küçücük bir odada. Mescid-i Aksa nerede? Annesine gösterildi. Annesi neler gördü neler diyor. Çünkü ve kezalike ummahatun nebiyyine yarayne. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sahih hadis. Ahmed İbni Hanbel'in müsnedinde de var. Bütün peygamberlerin anneleri çocuklarını, o peygamber evlatlarını doğururlarken mutlaka alametler görürlerdi. Sade benim annem görmedi diyor. Benim annem diyor ve rü'ya ümmiyelleti vezaat ra'et hine vezaatni. Annemin rüyasıyım. Babam İbrahim'in duasıyım. İsa'nın müjdesiyim. Hafız Efendi okudu. Ben beşiran bir rasul ye'ti min ba'di ismi Ahmed. İsa'nın müjdesiyim. Annemin beni doğururken gördüğü rüyasıyım ki ne gördü? Ra'et edâet la nur feraet minâ kusuruş Şam. Şam'daki köşkler, Busra'daki sarayların kulelerine kadar dünya aydınlandı. Mescid-i Aksa dahil her yeri gördü. Ve bir sancağı Kuds-ü Şerif'in üzerine diktiler.
Ve denet minni nücum hatta enni yekul eyeka'ne aleyye. Yıldızlar bana o kadar yaklaştı. Evinin tavanı var. Tavan açıldı. Gökleri görüyorum. Yıldızlar o kadar yaklaştı ki üzerime mi düşecekler sandım. Bu sadece annesine mahsus değil. Abdurrahman İbn Avf'ın annesi de Şifa Ebe'de söylüyor. Mekke'deki birçok insan o geceden rivayet edenler yıldızlar o kadar yaklaştı ki onları çok büyük gördük. Halbuki yıldızlar uzaktayken çok küçük görülürler. Çok büyük gördük. Kabe'ye doğru yaklaştılar. Vemteletil ardu nuran. Yeryüzü tamamen nur oldu. Parıl parıl parlıyor. Ve fütihat ebbâbus sema. Göğün kapıları açıldı. İftehu ebbâbes sema. Allah Teala meleklerine emretti. Göklerin kapılarını açın. Sevgilim, Habibim gelecek. Sonra sümmâ kefe alâ menzili tuyûrun kesîrâ. Evimin üstüne çok kuşlar geldi. Şu nurları gören annemiz nasıl cehennemlik oluyor ya? Sensin cehennemlik ya. Evimin üstüne kuşlar geldi. Menâkîru mine zümrüt. Zümürrüt. Arapçada zümürrüt okunuyor. Gagaları zümrütten. Ve ecnihatu amnel yakut. Kanatları yakuttan. Ve râytü dibaç. Bir atlas gördüm. İpek. Kad büsita beynes semâ vel ard. Gökle yer arasına döşendi. Şimdi bak ne diyor? Amine Hatun Muhammed anesi, olsa deften doğdu ol dürdanesi, çünkü Abdullah'tan oldu hamile, vakti içti hefteu eyyam ile, hem Muhammed gelmesi olduğu yakın sallallahu teala aleyhi ve sellem. Çok alametler belirdi gelmedin, yani gelmeden demek istiyor. Ol Rabi'ül evvel ayın nicesi, 12. gece isnen gecesi, didi gördüm ol Habibin anesi, bir acep nur kim güneş pervanesi, ber grup çaktı evimden nagehan, göklere dek nur ile doldu cihan, hem heva üzre döşendi bir döşek, adı sündüs döşeyen anı melek, üç alem dahi dikildi üç yere, hem birisi nideyim nereden nere, mağribu meşrikte ikisi anın, biri damında dikildi Kabe'nin. Böyle söylüyor. Şimdi Süleyman Çelebi bunları geceliğin efendim roman gibi mi yazmış? Hepsi demin okuduğum hadisteki rivayete tıpatıp üç alem diyor. İşte bazı Osmanlıca kelimeler geçiyor. Allah Teala onun da Mevlid-i Şerif yazan bütün ulemanın, evliyanın da, Mevlid-i Şerif okuyup dinleyen bütün ulemanın, evliyanın, müminin, müminatın kabirlerini bu gecede gelen nur hürmetine nurlara gark eylesin.
Bir tane Müslümanın kabrinde karanlık bırakmasın Allah Teala. Şu nurun hürmetine sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve raytu ricalen fil heva. Havada adamlar gördüm. Ellerinde gümüş ibrikler var. İbriklerin zincirleri altından. Ne kadar teferruat, tam doğum yapacak. Ben çok susuz idim. Onların birindeki ibrikten içmek istedim, içtim. Evde yalnız kaldım. Yani ben burada doğum yapacağım, tek başımayım diye tam düşünüyordum ki kadınlardan bir cemaat ebelik yapmaya geldi. Onlardan daha güzel kadın hiç dünyada görmemiştim. Bunların içinde gelenlerden birisi kimdir? Firavun'un hanımı Asiye validemizdir. Asiye validemiz o gece doğumuna gelenlerden ve hazır olanlardandır. Cennette de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin eşi olacak, ailesi olacaktır. Abdurrahman İbni Avf'ın annesi Şifa Ebe'nin yetiştiği de rivayetlerde geliyor. Çünkü o diyor ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem benim elime düştü. Elime düşünce hemen bir ses duydum. Rahimekallah. Bunu kaynaklarda hep gördüm. Allah sana rahmetiyle muamele etsin diyen bir dua işittim diyor. Doğu ile batı arası bana aydınlandı diyor ebesi. Annesi devam ediyor. Sümmeştedde biyet talaku. Doğum sancım şiddetlendi. Şimdi kalkma yerine yanaşıyoruz. Arada biraz uzun salavatlar okursak, o bir sallallahu aleyhi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem var. Bunu kim okursa Mevlid'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem duyuyor ve çok onun mağfireti için duacı oluyor ve şefaati oluyor. Ağrısı sancısı olanlar olursa biraz kalksın, bir salavat okuyup oturabilir. Ama öbürleri bitirene kadar salavatları, merhabaları bitirene kadar ayakta durursak kainatın efendisini sallallahu aleyhi ve sellem istikbal etmiş oluruz. Ağrım sancım şiddetlendi diyor. Çok güzel kılıklı, çok büyük cüsseli, hılkatli bir kuş gördüm. O kuş geldi, kanadıyla benim karnımı sıvazladı. فَوَضَعْتُ وَلَدِي Muhammeden müstakimen. Muhammed oğlumu tersine değil, düz olarak, yani önce ayakları sonra başı çıkarak doğurdum diyor. Buyurun. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Merhaba ya nur ayni merhaba. Merhaba ceddel Hüseyni merhaba. Ya Habibi ya Muhammed merhaba. Ya İmamel Kıbleteyni merhaba. Ente Ahmed ya Muhammed merhaba. Ente ceddül Haseneyni merhaba. Men ra'a vechek yes'ad merhaba. Ya kerimel valideyni merhaba. Ya müeyyed ya mümecced merhaba. Ya arusel hafiqayni merhaba. Ma ra'eynel ayse hannet merhaba. Bis-sura illa ileyke merhaba. Vel gamame kad azallet merhaba. Vel mela salla aleyke merhaba. Ve aleykallahu salla merhaba. Daima tulet duhuri merhaba. İhveti sallu ve kulu merhaba. Merhaba ehlen ve sehlen merhaba. Sallallahu ala Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu ala Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli ve sellim ve barik aleyh. Amin. Allahümme. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Es-salatu vesselam aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselam aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselam aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Salat selamlarımız sana ulaşıyor. Sen bizim isimlerimizle biliyorsun. Sen bizim salatlarımızı duyuyorsun. Çok perişan haldeyiz. Ehli sünnet zelil vaziyetteyiz. Sen bizim yardımımıza yetiş ya Resulallah. Suriye'ye yetiş ya Resulallah. Irak'a yetiş ya Resulallah. İran'daki ehli sünnete yetiş ya Resulallah. Farsların ateşleri, 1000 senelik mabetleri sen doğduğun gece söndü. Bu Şia'nın narını, ateşini söndür ya Resulallah. Ehli sünneti aziz eyle. Tut elimizden ya Resulallah. Salat selam sana olsun. Allah Teala seni bize aracı kıldı. Seni bize vesile yaptı. Biz ancak Allah'tan bekliyoruz. Yaratan ancak Allah'tır inanıyoruz. Ama sen bizim vesilemizsin. Sahabe-i kiram Yemame vakasında sıkışınca "Va Muhammed'e yetiş ya Muhammed" dediler. Bütün sahabe senden dua istediler. Biz de senden dua istiyoruz. Allah'ımızla aracımız ol. Vatanımızı İslam vatanlarına yetiş ya Resulallah.
Böldürme ya Resulallah. Bu İslam yurtlarında ezanları susturma ya Resulallah. Bu mübarek gecede rahmetinle yetiş bize ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin, ya Erhamer Rahimin. Sen onu bize vesile yaptın. Sen onu bizim dualarımızı işitici yaptın. Selamlarımızı işitsin diye onun başına melek tayin ettin. Sen onun bize şefaatini kabul eyle. Onun şefaati hürmetine istediğimiz muratları halk eyle ya Rabbi. Yarat ya Rabbel Alemin. Yaratmak sendendir ya Rabbel Alemin. Şefaat Muhammed Mustafa'ya hak verdin ya Rabbi. Sen onun şefaatine, imdadına, gavsine, mededine bizi nail eyle. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Evet. Oturabiliriz. Bitiriyoruz. Amine validemiz diyor ki doğar doğmaz ay yüzlüm diyor, dizleri üzere çöktü ve secdeye vardı. İlk sözlerini duydum. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Başka rivayetlerde vardır. Ancak Şifa annemiz de diyor ki, ben diyor mırıldandığını duydum, kulak verdim diyor. Ümmeti, ümmeti dediğini duydum diyor. Onun için şair ne diyor? Tıfliken ol dileriydi ümmeti, sen kocaldın terk edersin sünneti. Dünyaya geldiğinde ümmetim diye geldi. Hayatını bize vakfetti. Son kabirden kalktığı anda bile ey Cibril ümmetim ne haldedir dediği zaman Hazreti Cibril sen ne kadar ümmetine düşkünsün. Onlar senin nezaretinde diriltilecek. İlk sen diriltildin. Merak etme ya Resulallah diyecek. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Evet. Bir adam bir saat onu benden aldı. Sonra geri getirdi. Bana dedi ki hudihi fakat tafu bil meşarika vel megarib. Annesi teslim alabilirsin. Bir saatte meşrikleri, mağripleri dolaştırdık. Bütün ümmetlere gösterdik. Denizler, balıklar, kuşlar, melekler, felekler, bütün alemlere onu tanıttık. Görün sizin peygamberinizdir dedik. Şimdi ve sâkâne inde bi Adem. Şimdi babası Adem'in yanındaydı. O onun gözlerinin arasından öptü. Dedi ki Sen öncekilerin sonrakilerden benden doğan bütün zürriyetimin efendisisin, benim de sevgilimsin dedi. Ve o zat bana diyor çocuğumu teslim etti. Giderken de dedi, ya izzet dünya ve ya şerefel ahire. Ey dünyanın izzeti, ey ahiretin şerefi, men kâle mekâletek ve şehide şehadetek yuhşar yevmel kıyame tahte livai. Kim senin davanı söylerse, senin şahitliğinle şehadette bulunursa, kıyamet günü senin sancağının altında haşredilecektir. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. O getiren kimmiş? İbn Abbas diyor ki, iki omuzun arasına nübüvvet mührünü de yerleştirdi gitti. Cennetin bevvabı, kapıcısı Rıdvan isimli melektir.